Falafel King'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoyu iki yirmi beşte çekiyorum. Birazcık sesli konuşmamın sebebi de müsait bir odada olduğum için. Ee, hiç uzatmadan baş... Oyun dondu. Hiç uzatmadan başlayalım. En son neyde kalmışız? Arkadaşlar devam ediyoruz. Annem geldi, o yüzden dur durdum. Level on ikide kalmışız. Doldur doldur doldur. Ne istiyorsun abi? üç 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 bir iki bir iki. Al şunu. bir iki üç bir üç üç bir iki. Bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve arkadaşlar e, size çok güzel bir haberim var. Şey, bilgisayar geliyor. Artık bilgisayarla videolar çekeceğim. Öyle güzel simülatör videoları, yani geliş çok güzel videolar çeke- çekeceğim çünkü bilgisayar geliyor. Babam bana bilgisayar almış. İnşallah e, sizin de bilgisayarınız olur. Allah size de nasip eder. Babam bana bilgisayar almış. Artık yani bilgisayarla videolar çekeceğim. Bu benim için çok güzel bir şey. Hem size daha güzel videolar sunabileceğim. Hem de e, şey ben sevineceğim. Yani çok güzel. Koy şunları. Şunları al. Ne istiyorsun dayı? Bir çay. iki bir üç üç iki. Al direkt şunu, git senden uğraş. Şunu da şöyle.
Tamam. Ya güzel. on ikiye geçtik. Yok lan. Çık bir. Level on üçe geçtik. Önce şu havaları attık. iki şöyle iki şöyle verdim. bir bu kadar. Al şu, al lan. bir iki iki bir iki. Al lan. Alsana karı. Şu, şu anda bunları veriyorum. Şöyle. üç üç. Tabi telefonla videolar gelecek. Benim telefondan bayağı oynadığım oyunlar var. Onu bazen telefondan atarım. Yani telefonu da satmayacağız aga. Biz yani bu videoları neyle attık? Telefonla. Bilgisayarı geçti, geçtik diye götümüz kalkmasın bence. üç şöyle bir bir. Bak sikerim seni ilacın ilacın diyorum. Seni ya. O şey aklıma geldi hani. Tövbe tövbe. La buna niye bastım ben? Lan ne oluyor? Bir şey anlayamadım. iki iki. Dur lan. iki. Alayım paramı, son anda aldım lan paramı. Güzel.
Ya siktir git ya. <clears throat> Şey verdim şöyle. Sonra şöyle. Somun ekmeği alınca bitiririm videoyu. Çünkü Falafel King yani bu sarmıyor. Yakında zaten final yapacağım bu oyunu. Çünkü bayağı hiç sarmıyor yani. Sadece böyle bir seri yaptığım için pişmanım. Bunu söyleyeyim size. Şunu al. Sen de şunu al. Sen de siktir git. Tamam. Ananı tövbe tövbe kafam karıştı. Al sen şunu. Tamam sen de şunu al. Sen de şunu al. Bunu mu istiyorsunuz illa ki yani? Ne oldu lan? Niye çöpe attın? Yani artık e, montaj yapmayı öğreteceğim. Ay, öğreneceğim. Ve videolarımın arasına güzel böyle güzel eğlenceli yapacağım videolarımı. Çünkü bilgisayara geçiyorum. Araştırırım şey bilgisayardan nasıl montaj yapılır. Oğlum al şunu al. Bu ne lan? Bu ne? Dokunayım. Bu neydi oğlum? Susar mısın? Susar mısın? Susar mısın? Lütfen sus. Lütfen sus. Ben neden böyle bir şey yaptıysam ama. Şu an ben ne dinliyorum ha? Anlamadım bir şarkı. Yoksa sonunda şey oldu lan. Başım şişmişti. Ya siktir ki silek seni sikerim ha. Küçük bir şey demem götten. Ağaç bizim buralarda ağaç kökten kralının gö... Bir. Al sen şunu. Sen de şunu al dayı. Al sen şunu, al sen şunu. Tamam güzel. Süreyi yetmediğinde, süre az kaldığında boş ekmek verip yolluyorum. Ha. Ana! Ekmek! Aldık ekmeği. Bir kez de oynayalım. Oğlum bundan değil lan. Artık böyle bir ekmeğimiz de var. Somun ekmek la bu.
Somon ekmek isteyin lan. Hadi şunu tekte niye almıyorsun? Aha somon ekmek istiyor. iki, bir, üç. Nöbet tutan çocuklar. bir, iki. Bir kola. bir, bir. Ananı satayım, yanlışlıkla oldu. bir. Şunu da al, git buradan. Şunları şurada dolduralım da. Al. Bir, iki, iki, bir. Dur şundan istiyorum. Bir, üç, iki, üç. Ne istiyorsun abi? Oğlum bir şeylerle uğraşıyor. Bir şu orospu çocuk ya yeter lan. Aha yine geldi o müzik. İstemiyorum. Çalmasını istemiyorum. Zaten boşuna çalıyor. Bir şey bir, bir şey de yaramıyor. Sadece dans ediyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Yoksa ben mi fark etmiyorum? Bir şey yaptıklarını. Ver şundan. Aha süre bitiyor. Önüne gelen alsın. Tamam. Güzel. Arka dur lan. Aa, oha neler neler var. Vay canına bak. Oha. Tamam arkadaşlar, video bu kadar da Allah'a emanetsiniz. Bay bay.